Bu hayatın içindeysek en önemli görevimiz o. Kendimizin en iyi versiyonu olmak. Diğerlerinden iyi olmak değil.
Evet.
Yani kapitalizm bizi hep öyle hani karşılaştırıyor ya, hayır. En önemlisi bakın hiç bir de e, geçmişteki hatalar, kendini affetmeydi benim doktora tezim. Geçmişteki hatalarımıza da aynen şöyle bakmak lazım. iPhone altı oturup onu icat edenler diyor mu, vay be biz ne berbat bir şey icat etmişiz. Ne kadar kusurları varmış demiyor. Biz de kendi geçmişimize, yani on yıl önceki hatalarımıza o gözlükle bakmayı öğrenmeliyiz. Evet Aslı, senin on yıl önceki versiyonun bayağı da hata yapıyormuş. Ama güzel haber, o hatalardan sen gerçekten de öğrendin mi? Yani hatayı unutup dersi hatırlamamız lazım.
Hı hı.
Biz hep hatayı hatırlıyoruz.
Evet.
Ama ben hiç böyle bir şey görmedim. iPhone özür mü diliyor? Evet halk, sizden özür diliyoruz. Biz iPhone altı gibi bir şey icat ettik ve siz kullandınız. Hatta size paranızı geri veriyoruz dediler mi? Hatta övünüyorlar. Diyorlar ki iPhone on birdeki kusurlar iPhone on dörtte yok. Ben de kendimle gurur duyuyorum. Geçen yılki hatalarımı daha az yapıyorsam e çok güzel.
Evet.
Süper değil mi yani? Kendimize de böyle bakmalıyız. Çocuğumuza da bunu öğretmeliyiz. Kendisinin en iyi versiyonunu oluşturmalı çocuk.